Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım POGM The Walking Dead Season 2 Episode 2. Ya yeah. kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> en son Clementine bir yanlış seçim, yanlış mı seçim yapmıştık? Güzellik fıs fıs fıs. Allahım her ya kolonya. Lee, onu yakmamıştık. Bu gerizekalı karı yakalanmıştı. Belki de bu gerizekalı. Allahım götün zannediyorum. I'm by myself. Krista, run! Krista, aynen. Buradan düşmüştüm. Köpekli köpeği öldürmek zorunda kalmıştım. Zombiden kurtulmuştum. Aynen, bunlar beni bulmuştu. Bu babasıyla arası bok gibiydi bunların birinin. Bu geri zekalı zenci karıdan hiç memnun değilim. Carver kim tanımıyorum. Bir tek sevdiğim bu bu gruptan. Aynen hareket sürekli hareket. Ben bunlarla birlikte kalmam özellikle o zenci karıyla. Aynen. Carver, Carver? kim? Ha! Aha bunu görmüş. Ha tamam hatırladım zaten onu aynen. I'm fine. I'm fine. Just just lost my footing. Allah. Tamam ben bunu kurtarmamıştım. Nasıl olsa başımıza bela olmasın diye. Salak gibi gittim. Biz bizim genci seçtim. Hata yaptım galiba. Hata mıydı değil miydi bilmiyorum ama o da olma çok <gülüyor> şeydi <gülüyor> <Yani> nasıl nasıl <laughs> kurtaramazdım onu çünkü problem vardı. Kurtaramazdım. Ben kurtaramazdım dediğimde bana inanacaksın piç. Çünkü kurtaramazdım yalan yok bizde. In association with Skybound Entertainment. The Walking Dead. Ha ha ha. Ha, <laughs> ha. biz buraya mı mas burada mahsur mu kaldık? Ha faktır ya. Teceviz <laughs> Bence. Aha. Kük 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 kük. Pardon izlemiyordum. E ee, şekilim. Şimdi oraya sokacak bir çubuk. Masiften. Bir bir şey bu. Aynen Nick. Beni sik. Me. <laughs> Git bir şey bul. Geri tek kıza bırakılır mı? Kör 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 kör. Allah belanı versin Allah'ın sinerjisi, Allah'ın moronu. Siktir de gitti direkt ya. Ya tutamazsam ne olacaktı? Piçin töp. Piç ama aslında. Hani logically. piçi yani şu an. Babası öyle. Oh geyirdim. Pit hakkında özür dilerim diyeceğim. Özür dileyelim öldürdük öldürdük. Ay, siktir git lan! 13 yaşındaki kızı 15 yaşında ergen kız tribe atma geri zekalı. 32 yaşındasın. Isırıldı diyeceğim. Doğruyu söyleyeceğim. Evet. Aynen doğruyu söyleyeceğim. Orospu çocuğu adam olacaksın. Düşünüme yala. Ayaklarımı. Yanlış anlaşılma olmasın do now? I don't care. Sikerim, we're stuck here, here, we should at least look around. Maybe we can Get check the shutter. Check the shutter. Aç çıkını salla win Hadi o zaman siktir git pezevenk. İşlevsiz piç. Bana umrumda değilse seni sevmiyorum Kremal O zaman ya Allah'ım. Allah'ım insan insana insana yoldan çıkartıyorsunuz. Allah'ın geri zekalıları ya. Ben ben istemiyorum. Çok da Leo olsaydı var ya o zengin penisiyle seni böyle top... Still, tık tık tık. I know what it is. The fuck you do? Ya Nick. Nice for making booze. That rig in for the konuşuyor 13 yaşında kızı Allah'ın tinercisi. Ay fuck ay. Bok, inşallah orada altına sıçarsın. Bokundaki asitten götün çürür <laughs> kemiklerin. Bas... <laughs> Bir kez daha trip atsana bana. Hadi bana bir kez daha trip at. Allahsız. Bak sinirden çoraplarımı çıkarttım. Bana bir kez daha trip at man. Bana bir kez daha trip at. Çok pis ayakkabı. Hadi lan oradan siktir git. Ya verme Clementine sen de şuna ya. Dilleyecek şimdi. <laughs> i̇çip içip sarhoş olup ölme bekleyeceğiz. Oh, ya fuck deyip durma Clementine'in yanında ya. Takmış bir fuck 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 if I know fuck you ya. Bana ne I don't give a fuck. If you fuck if I know fuck me to know fuck you ya. I give a fuck. I don't want to see the back. I want to see the front. Is everything is everything. So when happens something, it's everything. This is football. I like the goal. Taking it to the goal, to the kale I like it action when action happens. This is football. I I what can I do sometimes? O <laughs> nasıl stüdyo yapacaklar boş Gerizekalı gürültü yapacak sarhoş oldu piç. Yapma ya. İşlevsiz keşke diğerini seçseydim ya. En azından gururumla ölürdüm. Dur. Beni korkutuyor. Yok problemin ne diyeceğim. Sen anne ayaksın kardeş. İyi bakıyorsun. Allah'ın ya Atma tut şunu tut Allah'ın ergeni Ne oldu babana orospu çocuğu diye saydır ölünce <laughs> Ne Ay özür dilerim ya <laughs> loud, huh? Geri alıyoruz <laughs> Sen çok iyi bir çocuksun aslında used <laughs> Vay anasını zorunda <laughs> kalmış <laughs> His big plan. Some fucking plan. Some fucking plan. Case of he just said, Nick, we're burning daylight. And that was that. Man, that's... After six months, we were flat broke. Altı aydan sonra fakir kalmışlar. Ama umur, umurunda değilmiş bu kardeşin, Eğleniyormuş bu kardeş. Mikrofonumu düzelteyim. I wish I was like him. I wish I could just keep moving all the time. Yazık be kardeş. Ben seni anlıyorum kardeşim. <laughs> bu ne ne bu cenab bu cenab diğer herkes cenab etmiş ya da bu cenab etmiş karma olmuş ama. We're all so fucked. We'll make it, dear We'll make it. Kara triplerine girme. Kadıköy'deki ergen kızlar senin gibi triplere girmiyor kardeşim ya. I mean, what's the point? Allah'ım ya Rabbim ya. Çok kül olayım diye Burger King'e gidip moralim bozuldu ayağına Hiç daha, bir daha bir çok burger yiyen yani 15 yaşında kızlar gibisin ya. Sonra ay ben gene kilo aldım <laughs> diye triplere girip spora gidip diyet sorursa ay bugün benim hile <laughs> günüm diye için <çizkek gülüyor> yedim. Ne kadar çok konuştum <laughs> ya. Lan ne bir günü daha 12 saat oldu pezemek. Hey Efendim. Ver ya ver Allah aşkına az kafa olalım be gülüm. Ama kafa olursak. <laughs> Angelized. No, ti auro spia va. Che rise cal da var ya ben bana çingene diye atarlanan kız. Ben evet, çingene ben. değilim. They're not coming for us. You should go. Run for it. Ya bence de sikerim seni umurumda değilsin ya. Siktir git ya. Stay here. Aynen geber. Çok hiç sikim ne değilsin. Ver şu an. find Luke and the rest. They'll take care of you. Burada ölürsün diyeceğim. Here, <laughs> there, What does it matter? Hiç sikimde değilsin. Hiç. Fine, stay. Fine. What do I care if you want to die? Just sit there. Git. You shouldn't care. Don't forget that. Ay elim çilliydi onu. go, go. Cabin's only half a mile from here. Allah Allah emanet. Can't miss it. Vazgeçtim ya. Geri dön al şunu. Üzüldüm lan. Geri dön al şunu ya. Al şu piçi ya. Yapma ya. Yapma yazık ya. Bir insan bir insandır. Dayanışma. Geri dön. No. No. <laughs> Götüne çekiç sokarım. Ya. Hata ediyoruz. Vazgeçtim. Özür diliyorum. Özür diliyorum. <laughs> bir ayetel er kürsü oku. Deveni hendeğe bağlamadan. Abi zombi gelecekti zaten. Ben size söyleyeyim bak. Allah. Kardeş. Yavaş. Ya. Hüseyin <Tülüyor> Bolt son yüzlüğe girdi koşuyor Hüseyin Bolt İnşallah Nick malı kapıyı kapamıştır arkamdan Saving A house divided bölünmüş bir ev Bence Nick'i orada bıraktığımız için şu an çok fazla eleştiri yiyeceğiz gibime geliyor Direkt Sakavi, sanat yönetmeni. Selamun Aleyküm. Zenci karaya bak geliyor. Geber. Clementine, Ha, çok iyiyim be. <laughs> Luke geberdi. Alvin? Alvin geberdi. İkisi de geberdi. Pit bit. What? Ya got... ısırıldı bacağından. Ne olacak? Ana mı sırdı çıkıp din mezarından geri zekalı kaşar. Tövbe ya. Sana ne? Sana ne? Piç. İnşallah geberiz. Çocuğundaki göbeğini de geberiz. İnşallah çocuğundaki, karnındaki çocuğun geberir. Obes. Obes. Geberir. Bana bir şey vermeyin sakın. Ben burada ayakları uzatıp televizyon. Ne oldu yapra? Sarah iyi değil <laughs> ya and don't tell her anything. We should go, We should go with you, Dizu. Bence It's hata. Too dangerous. Ya bence hata yaparız zaten. Ya bence çok büyük hata yaparız. Çok büyük hata. Carver gelirse soon. yaprağı yedik. Baş programcı Ramdi Tudor. Çevreci Erik Ose. Ose Muse. Müzik Jared Emerson hey Jones. G. He? Ay, bakayım güzel çıktı mı? The Hadi evin aşağısına gidip eski şeylere bakalım. It's so cool. Aha çok hey, seksi çıkmış. Me? Tamam, doman sen, doman hmm. sen, dünya ile alakası olmayan Allah'ın kaşarı sen. Şöyle pantolonunu bir indirir misin hemen bir şeye bakacağım. Okay, I'm ready. D Take it. Çekmeyeceğim kadar, bok gibi suratım. Yeah. Ah, sinirli çekeyim de öyle kalsın. E gülüyor, ben gül çekmedim. What's wrong? Um, my dad? Ya şimdi babanla aramızda cinsel bir iletişim vardı. Clem, you're scaring you Anla you hepinizi not... böleceğim tek tek. Didn't he? he is in trouble. Oh my gosh. Tıslan, kaşar ergen. What happened? Aile çocuğu. It'll be fine. They're smart people. Aynen moralini de bozmayalım şimdi. Yalan söylemedik ama moralde bozmayalım. Hadi atla canlan. Atacağım lan. Lan ne yapıyorsun adet mi görüyor? To... otur oraya. Sen de ağla. Tek ihtiyacım olan 13 yaşındaki bir kızınla 15 yaşında bir kız tribi atmasıydı. 32 yaşındaki bir adamla 15 yaşında kız tribi atıyor. Burada biz 12 yaşında Clevel Tile hiçbir şey yapmıyor. Hepiniz ergensiniz. Yani gerçekten çok yorum yapmıyorum ya. Yorum yapmıyorum ya. Ah ver onu. <laughs> Tabii ki. Ben çok pardon. Ben çok başarılıyımdır. Oyuncak değil diyeceğim. Silah. Onu vajinaya dayan, vajinaya daya, daya bir sık bakayım ne olacak. Aha. O baş parmağını oradan bir çık moron kardeşim kırılmasın. Not <laughs> that big. What should I shoot? Götüme dom geri zekalı. Sorry, sorry. Moron. Maybe I could practice outside. Hayır, sen çık dışarı hadi ben bekliyorum seni. Sen silahı bana ver çık dışarı elinle alıştırma. Hey, Ne? Look değil bence o. Bence şu an Cerver geldi. Bence hata yapıyoruz. This is a mistake. We are making a mistake kardeşler. Hold on. We are making a mistake. This is not Luke Deilo. Luke Deilo? <sighs> yeah, this is a mistake. Don't do that, please, Clementine. Vodka. My Russian comrade. Let's drink some vodka. Yeah, I fuck this shit. Yeah. Wait a second. Back, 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 Clementine. Ah. Oradan bakmanın hiçbir Evet yarım var. Yarım var kalbimde. Nasıl? Carver galiba. I oh. Medeva. Medeva. Get out of here now. Is that how your dad taught you to greet a neighbor? I've got a gun. Silahını verir mis? I would too, but I'm not a bad guy, honey. Promise you. Adamı sesinde hayır my yok. Cenabettir. I set up a ways downriver. Kind of surprised we haven't run into each other yet. What's your name? Karvusamur. <laughs>

Bad bad a lot of in there. Just me and, and dad Yeah, what's his name? Ed Strong name. I like him already. Abi he? He's out well I'll cut to the chase. I'm out looking for my people, seven of them to be exact. They've been gone a long while and I'm worried they might have gotten lost. Abi Abi you've seen a couple of farm boys and an old man. Spanish guy and his daughter. Quiet girl. Bit taller than you. Big black guy. This big and a pretty little pregnant lady. That's a lot of people to lose. Benim arkadaşlarım ama büyük bir kumar karı bu yalan söyledi. Çünkü tanıyor herkesi. Bence bundan saklanmışlar. Bu adam hiç sağlıklı değil ya. Silahla çüküne sıksam. Bunlar, a lot of plates for two people looks like a tornado ran through here. Yeah. Well, I'm supposed to be doing the dishes Clementine is passing yana. through or you've been here a while by other with listen kid I hope you're not one of those nuts headed up north looking for shangri-la I don't know why you'd go anywhere after finding this place. Just passing through going north a whole lot of people headed that way there's just as much nothing up there as there is down here, and I can't stand that Yankee weather. Who have you met going north? Oh hell, a lot of folks. Could it because name Krista? No, not that I can recall. She a friend of yours? Where does this go? <sighs> oh, I'll take it. Bu adama hiç güvenmiyorum. Bir yıl kadar da çok güveniyorum. Alec Baldwin'in karizması var. <laughs> this a real nice place. Kind of cozy. Ya hadi siktir git artık ya. I knew a guy that always wore shirts like this. Doctor. Real smug son of a bitch. What happened to him? Ne oldu doktora? I just say we have our differences. I'll answer later. people close to you will find a reason to cross. Kazık atmış çok time. Well, well. Whites in trouble. Oh. <toss> <toss> Kızı sanki. 3 moves away from checkmate. What was that? Yes, I thought you said nobody's here. Yıngar, ziyaret ediyor. Ya rahat. Kaderimiz ayının adet sırası. Çok iyi. Ya Silat. Ya bu adam niye böyle bir şey yapıyor ki ya? Keşke eve sokmayacaktım ya direkt.

It's a kid. Well, it's a kid. Yeah. Looks like it was taken in this room. No You have no idea who these people are, do you? I know. Not so good. Let me ask you this. When you met them, how much did they trust you? They locked me up, Locked Ben bu adama güveneceğim, vereceğim ben bunu. Yani öyle değil, kalbimi vereceğim. Vekaretim asla. Pedof, no to, pedof no to pedof no. Well, I think I've troubled you long enough. I can let myself out. Why shouldn't I trust them? de olur ki ben Evet, yaprağı yediğimizin göstergesi. Evet arkadaşlar, Walking Dead Season 2 Episode 2'nun ilk bölümünün sonuna geldik. Benden daha fazla The Walking Dead serisi görmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımda ilk kez abone oluyorsanız ve alakasız stilin beğendiyseniz kanalıma, kanalime abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese vakiten herkese çok teşekkürler. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.